Şu ağacın güzelliğine bak Sultan kız. Ben çocukken dikmiş dedem. Her yıl dallarından üzüm salkımı gibi ceviz verir. Aradan kaç 10 sene geçti, sayamadım bile. Cevizler yine üzüm salkım gibi ama eski tadı yok. Onun tadı mı değişti yoksa benim ağzım tadım bozuldu.
Yaşlandın gayrı, kabul etsen ey olur.
Yıllar önce de Şekerpınar'ın başı böyleydi. Köydeki düğünler, nişanlar hep orada yapılırdı. Herkes her gün çeşmeye uğrar, iki yudumcuk da olsa su içerdi. Hoş, bugün de öyle ya. Kız Sultan, o günler daha güzel ne?
He ya, sen öyle diyorsan.
Hey ya, sen öyle diyorsan ne demekse. Kurt kocayınca köpeğin maskarası olur demiş atalar. Ne geveze kızsın, kesene de şu karşıya bak.
El işte göz oynaşta.
Bak orada deli danalar gibi koşup duran biri var. Bu yana geliyor, Mahmut olmasın?
Bizim köyde başka deli mi var?
Bugünlerde tersin üstüne bilir misin? Sana söylerim Sultan kız, duymaz mısın yoksa?
Yapma dönüş ala, fazla üstüme gelirsin.
Yine suratın kırk kat. Yapma kızım, suratınca pek de çirkin oluyorsun.
Avucunu yala, bizim köyün en güzel kızı benim.
Hele hele, yüzüne bakanın 40 gün nasibi kesilir.
Beğenmeyen küçük oğlunu almasın.
Ha şöyle kızım, gülünce yüzünde güler açsa, benim de içim açsa güzel kızım.
Ne güzel olur, olur da ben de gülecek hal mi kaldı?
Ana, dünya yıkıldı altında kaldı sanki. Yoksa sultan kızımın bilmediğim derdi mi var?
Yumruk kadar yüreğimde dağlar gibi derdim vardır hay dönüş ala. Tek başıma dağ gibi dertlerle uğraşırım da yardım edenim yoktur.
Dönüş alan kurban sana sultanım. Ben ne güne dururum Aycan kızım. Derdini söylemezsen nasıl derman olabilirim?
Dünürcünün biri gelip biri gidiyor. Muhtar babama olmaz demekten bıktım.
Hay senin derdine köpekler çiş yapsın deli kız. Yüreğimi ağzıma getirdin.
Deli dönüş derdimi bir türlü beğenmez nedense. Muhtar babam beni birine verirse görürsün.
Delisin işte deli deli.
Sultan kız ölüp ölüp dirilirken koca karının keyfine bak. Kulağın duymaz mı kız? Muhtar babam beni birine verecek derim.
Korkma kızım, muhtar babam bir halt edemez.
Edemez olumu koca köyün koca muhtarı.
Papuçlarımın muhtarı, seni Osman'ım alacağım kız. Geldi gelecek, şurada 15 gün kaldı.
15 gün değil dönüş ala, 16 gün.
Hele haspaya, demek sen de Osman'ı beklersin. Demek senin de benim gibi günü sayarsın bir bir. Bunda utanacak ne var Günalı kuzum? Kaldır başını, hele Osman gelsin.
Dönüş ala, sanki bizimkisi gönül eylemek, hem Osman'la geleceği yok.
Gelecek kızım, mektubu kendin okudun.
Keşke de okumasaydım, 2 sayfa yazmış da bir kez olsun sultanım dememiş.
Halasına yazdığı mektupta sevgiden söz etmek duyulmuş şey midir?
Doğru emme, el kadar kağıt parçası da bana yazamaz mıydı? Hem asıl dert bu değil. Osman yüksek tahsilli Avrupalar görmüş. Ya beni beğenmezse derim.
Şu köyde senden güzel kız mı var? Hem öyle bir şey yapsın, hakkımı helal etmem.
Dönüş ala, sen bu işe karışma. Benimle evlenmek için beni sevmesi gerek. Yoksa...
Dönüş al acıktım, dönüş al acıktım.
Sen hiç doymaz mısın haydeli?
Ya ya atın da acıktı, ben de acıktım.
Acıktıysan acık ye.
Develerde böcek ye.
Kaynananın etini ye.
Kara aslanın Söylemem söylemem, utanırım. Dön şala acıktım, dön şala acıktım.
Şimdi olmaz Mahmut, birazdan gel.
Yumurta pişireceksin ama.
Turşuda pekmez de koyarım.
Kara aslanın etini ye, kara aslanın etini ye. Osman gelince kara aslanın etinden yesin.
Ne olur şimdi çıksa gelse, boynuna sarılsam, öpsem, koklasam. Sonra bir daha öpsem, bir daha koklasam. Sonra da otursam sümüğümü çeke çeke bir güzel ağlasam.
Sen sümüğünü çeke çeke ağla, ben gülerim.
Hele aspaya, ben ağlayayım da sen gül öyle mi? Dır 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 boş yere eğlersin beni.
Koca karıya bak, hem suçlu hem güçlü.
Oyalama beni sultan, daha ev temizlenecek, yatak çarşaf yıkanacak, baklava börek yapılacak.
Ben yaparım. Ben yıkarım. Ben varken sana düşer mi?
Derinin zoruna bak, şu yaştan sonra ben yapacak değilim herhalde.
Kınalı koş demeye deyip duruyor.
Osman'ım gelir gelmez kurban edeceğim onu, geç kaldık, yürü.
Koşun ne günahı var haydın inşallah. Osman'ım geldiğinde beni kurban et gitsin.